Bugün günlerden 8 Nisan Cumartesi ve bugün İspanya'dan kuzenim Zeynep geliyor ve onunla buluşacağız. Arkadaşlar kardeşim söyledi, ben müzik kursundayken Zeynep aramış. Böyle ben üzerimi falan değiştirdim. Ve yarım saatte yetişebilecek miyiz bilmiyoruz. Daha binadayız ve Zeynepler yolda. Belki AVM'ye ulaşmışlardır bile. Bilmiyoruz, umarım yetişiriz. Gerçi Sema bize 10 dakika ama.
Bu arada Ecrin kendini büyük göstermek için boyuna göre biraz küçük olduğu için topuklu ayakkabı aldı yeni.
Burası sileceğim şimdi. Evet aldım. Göstereyim mi?
Yok, gerek yok yani.
Dur göstereyim.
O kadar da güzel değil aslında. Daha güzeli vardı.
Bence çok güzel.
Yazılarını beğenmedi, almadı. Evet, yazıları hoşuma.
Sinemaya gideceğimizi söyleyeyim. Hüseyin Şirinlere gidiyor. Ben de tatlım tatlıma gidiyorum Zeynep'le. O şekilde. Biz aslında tatlım tatlıma gidecektik ama 13 yaş ve üzeri olduğu için güzel ve çirkine gitmeye karar verdik. Bu Zeynep bana böyle cüzdan ve içinde de lip balm almış Claris'ten. Ben çok seviyordum bunları ama İzmit'te yok. Çok tatlı. İşte sinemamız başlayacak. Şu an saat 11.30 ve biz de Starbucks'a gidiyoruz. Değil mi? Evet. Yine Zeynep'in yanında şey gibi kaldım. Annesini geliyor. Kuzenim Zeynep.
Ecrin döktü bak anne bir dünya döktü. Anne, anne çok döktü. Türk kahvesini söylüyorum.
Biz birazdan sinemaya gideceğiz çünkü vaktimiz geldi. Zeynep'le sinemaya yetişmek için koşuyoruz. Aynen.
Kaldır sen bu gece biz.
Yalan 57.900 liradan başlayan fiyatlar ve %0.90.
Gel ve uyandır beni.
Film bitti ve çok güzeldi. Ben bayağı bir ağladım. Sen ağladın mı Zeynep? Çok duygusaldı. Bu arada benim artık bundan sonra en sevdiğim Prenses Belle. Yani Zeynep'lerin Türkiye'deki evlerine gidiyoruz. Türkiye'deki evlerine gidecektik. Ama vazgeçtik ve bizim eve gelecek şimdi Zeynep ve belki bu gece bizde kalacak. Üzerimi de değiştirdim bu arada. Decathlon'dan babam almış. Güzel mi?
Ve yüz boyalarını hazırladım. Onun Zeynep gelince Harley Quinn makyajı yapmayı düşünüyorum. O da kabul ederse. Arkadaşlar şimdi Zeynep geldi ve parti başlasın. Wow. Zeynep şey yapalım mı Harley Quin makyajı?
Olur. Sarılırım.
Hadi gel. Ben sana yapayım.
Hayır, ben Harley Quinn istemiyorum.
Niye? Why? Arkadaşlar Harley Quinn makyajım bu şekilde.
Kuş. Ben Joker oldum. <laughs>
O baştan Harley Quinn'de sonra güzel olmayınca Joker olmaya karar.
Joker. Joker. Onun sevgilisiyim.
Benim makyajımı da bozdu ama ben yine de çok güzelim.
Telefon.
Parti daha yeni başlıyor. Ya üzerime yazsam mı üstüm başı boya bir sıkıntısı vardı.
Like.
Doktor Harley.
Gözükmüyor.
Allah senin. Karar verdim, şey yapacağım.
Sileceğim.
Doktor Harley. Bakın şimdi nasıl makyaj çıkarılır. Geç bu yüz boyası ama <laughs> aynı şey sayılır.
<laughs> Bizim Ecrin bir. Kuş. Kuş geldi.
Gelir döner anasına gelir. <laughs> Mıncıklama.
Ecrin.
Yalnız odanın içine ettik. Yalnız odayı göstermek istiyorum. Normalde çok topluydu.
Hayır. Gel.
Arkadaşlar şu an gece. Akşam biz Zeynep'le oturuyoruz. Parti başlasın mı? Yastık savaşı. Şimdiden ben kazandım.
Ay beni eziyor. Birbiriyle. Ay ya.
Kurtar kendini.
Her şey
Kalkan.
Arkadaşlar şimdi uyuyacağız. Zeynep, ben. Umarım seni gece tekmelemem. <laughs> Zeynep'le çok kötü anılarımız var. Beraber uyuduğumuz.
Tekmeliyor.
Neyse, iyi geceler. Arkadaşlar biz uyandık. En son uyumadan önce çekmiştik hatırlıyorsam. Biz anneannemlerin evine geldik. Burası bir site, birazdan dışarı çıkacağız. Ama ondan önce dans edeceğiz falan. Böyle müzik açacağız.
Without you, know how to satisfy. Keep in my mind on repeat, pain away. I love me, I love
Görüşürüz Zeynep. Arkadaşlar demin Zeynep'i uğurladık. O artık şeye gitti. Başka bir yere gitti. O şekilde ayrıldık. Çok üzgünüm. Biraz ağladım. Çünkü 3 aya yakın bir daha görüşemeyeceğiz. Bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviyorum.